Merhaba. Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, 6-12 Mart haftasında aslında her zaman şöyle değerlendiriyorduk biliyorsunuz siz de. Pazartesi, salı, çarşamba diye değerlendiriyorduk ama bugün farklı bir şey yapacağız sizlerle birlikte. Hafta başı, hafta ortası ve hafta sonu neler yaşayacaksınız hep birlikte değerlendireceğiz. Bu arada tabii ki sizler de benim enerjime ortak olmaya çalışın. Ben kartlarınızı sizin için karıştırıyorum. 6-12 Mart'ta bakalım boğa burçlarını neler bekliyor. Evet, bu arada hemen hatırlatmak istiyorum. Sitemizin ismi biliyorsunuz artık onlinefalcilar.com. Şurada da yazıyor zaten. Yine oradaki bir arkadaşımızdan bahsetmek istiyorum. Daha önce de bizimle beraberdi. Sevgili Nefes. Evet, sevgili Nefes enfes iskambil falı bakıyor. Ve özellikle kahve falı, tarot falı da bakıyor biliyorsunuz. Fakat iskambil falı konusunda üzerine yok diyebilirim. Ve kısa ve öz anlatımlarla bakıyor bunu. Eğer tabii ki detay istiyorsanız o da ayrı bir şey. Onunla ilgili de yine sevgili Ghost'la, sevgili Canan Hanım'la görüşebilirsiniz ve diğer arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Hemen efendim kartlarınızı keseceğim. Lütfen siz de benim dediğim gibi enerjime ortak olun. Bu arada eğer benden de özel randevu almak istiyorsanız buradaki telefon numarasından Firuze'den özel randevu istiyorum diye WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Evet, kartlarınızı kesiyorum sevgili boğalar. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız? Hafta başı, hafta ortası ve hafta sonu için. Hafta başında. Evet. Hafta başında kariyerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili, sizi çekemeyen, sizi istemeyen bir takım insanlarla ilgili olarak bazı karmaşalar yaşayabilirsiniz belki. Yani böyle değişik bir şey bekleyebilirsiniz. Farklı bir şey olabilir. Hani beklediğiniz şey tam anlamıyla belki gerçekleşmeyebilir. Fakat sonuçta unutulmaması gereken en önemli şey biliyorsunuz, olumlu da kalmak, olumlu da kalmanızı rica ediyorum. Evet, yine hafta başında bazı önemli psişik sezgiler içerisinde olabileceğinizi görüyorum yine. Görünürün arkasındaki farklı olayları çok çabuk yakalayacaksınız. Yani şöyle bakacaksınız, burnunuz çok çabuk koku alacak sevgili boğalar ve hemen pat diye yakaladığınızı hissediyorum. Bu konu her şeyle ilgili olabilir. Tabii ki hem iş hayatınızla hem aşk hayatınızla ilgili olabileceğini görüyorum. Yine hafta başında özellikle eğer bir takım zıtlıklar varsa bazı konularda bazı insanlarla ilgili yine bunların da bittiğini, depresyonun sona erdiğini de görmekteyim. Mart 6-12 Mart size iyi gelecek demek ki sevgili boğalar.
Yine hafta başına baktığımızda önemli bir olay görünüyor. Yaşam tecrübesi olarak böyle hayatınıza alabileceğiniz çok önemli bir olay görünüyor özellikle. Bu değişiminize neden olacak bir yenilenme süreci size gelecek ve uzun zamandır böyle sabrettiğiniz, tevekkül ettiğiniz bazı konularda değişimler olmaya başlayacak ve bu da sizin hoşunuza gideceğini görüyorum sevgili boğalar. Yine hafta ortasına geldiğimizde hafta ortasında hayallerinizle ilgili beklenmedik bir takım fırsatlar sizin önünüze çıkabilir. Hayallerinizi takip etmek isteyebilirsiniz. Belli noktalarda belli hayalleriniz vardır belki. Bu aşk, iş, işte arkadaşlık ya da aileyle ilgili de olabilir tabii ki. Bunlarla ilgili bir takım uğraşlar içerisinde olacaksınız hafta ortasında sevgili boğalar. Bu arada mutluluk, huzur, bolluk ve mutlu bir aile hayatı da sizinle birlikte olabilir. Tabii yalnız aile hayatınızda böyle küçük, ufak tefek, minicik sıkıntılar ya da tartışmalar da yaşanılabilir. Aynı zamanda da taşınma söz konusu olabilir aileyle ilgili olarak ya da ailenizi ziyarete gidebilirsiniz eğer uzaktalarsa ya da onlar size gelebilir. Yani ama uzun vadeli böyle kalmak için ya da işte ziyaretlerine, evlerine gidebilme durumunuzun olabileceğini görüyorum hafta ortasında. Yine hafta ortasına baktığımızda kalbinizi ve zihninizi etrafınızdaki insanlara açmak istediğinizi görmekteyim. Güvenilir ve gönülden tavsiyeler, özellikle de yardım işleri eğer yaparsanız sizin için iyi olacak. Eğer bir dileğiniz varsa özellikle, hani derler ya büyükler sadaka verin diye, bir dileğiniz varsa hafta ortasında mutlaka bu dileğinizle ilgili küçük yardım işleri, bir sokak hayvanı doyurabilirsiniz. Belki bir sokak çocuğunun karnını doyurabilirsiniz. Ya da ona belli bir işte küçük de olsa bir para verebilirsiniz. Dileğinizle ilgili olarak bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hafta sonuna geldiğimizde, hafta sonunda gayet güzel, hafta sonuna doğru diyelim ya da gayet güzel şeyler olacak. Kafanızdaki, eğer aklınızda bir takım çelişkiler varsa bu çelişkileriniz sona erecek, kendinize geleceksiniz ve yeni ortaklıklar kuracağınızı, yeniden bazı konularda güçleneceğinizi, yeni ortaklıklar derken hani bu sadece işle ilgili algılanmamalı zaten biliyorsunuz. Aşkla ilgili de yeni arkadaşlıklar, yeni ortaklıklar, yeni beraberlikler belki de sizi bekleyecek. Aynı zamanda çelişki de duyabilirsiniz. Fakat eğer geçmişten gelen bir insanla da yine birlikte olmayı düşünecekseniz ya da işte böyle birisi geçmişten kapınızı çalacak olursa lütfen bu konuyla ilgili birazcık daha düşünmenizde fayda var. Öncelikle düşünüp sonra hareket etmenizi öneriyorum sevgili boğalar. Ve yine hafta sonunda bir enerji içerisinde olacaksınız ve kendinizi sanki yeniden güçlenmiş gibi de hissedebileceksiniz sevgili boğalar.
Evet, yine hafta sonuna baktığımızda bolluğun akışı söz konusu olacak. Eğer uzun zamandır beklediğiniz, takılan, işte alamadığınız bir paranız, bir işiniz, bir oluşumunuz ama parayla ilgili bir şeyiniz varsa bu özellikle önemli dokümanlar, kontratlar gerektiriyorsa, anlaşmalar, görüşmeler gerektiriyorsa bunlarla ilgili hafta sonuna doğru ve hafta sonunda da bir takım görüşmelerde yine yapabileceğinizi görüyorum. Şanslı ve bereketli bir hafta sonu sizinle birlikte olacak. Yine hafta sonu ile ilgili son kartımıza baktığımızda hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarmaya çalışacaksınız sevgili boğalar. Belki birazcık yalnız başınıza zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Fakat meslek hayatınızda eğer çalışmalarınız varsa yine hafta sonu ve hafta sonuna doğru da daha başarılı düşünebilirsiniz. Ve bunlarla ilgili daha güzel girişimlerde bulunabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, şimdi aslında onu yapmayacaktım ama karar verdim, yapayım. Sevgili boğaların bu haftaki aşk hayatlarına ilişkin olarak aşk melek kartları yorumu da yapmak istiyorum. Evet, bakalım sevgili boğalar neler yaşayacaklar 6-12 Mart haftasında aşkla ilgili ya da nelere dikkat etmeleri gerekiyor. Evet, dua et kartı çıktı sevgili boğalar için. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur diyor sevgili boğalar için aşk melek kartlarımız. Ya Vedud, Ya Kalibu, Ya Alimu, Ya Musavviru, Ya Cami, Ya Nur ve Ya Vali esmalarını da tekrar edebilirsiniz. Bu esmaları biliyorsunuz artık zaten, içinizden geldiğince belli bir sayısı adeti olmaksızın tekrar edeceksiniz. Yine bu haftanın tematik kartlarına da hemen bakmak istiyorum. Bu hafta en çok nelerle uğraşacaksınız? Bu hafta tutkulu bir aşkla ilgili bir konu gündemde olabilir. En çok bununla uğraşacağınızı görüyorum çünkü. Yine resmi evraklarla ilgili böyle ama aydınlık, güzel haberlerle ilgili bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Ve yine bazı bilinçaltınızdaki olaylar belki gündeme gelebilir ya da sizden saklanan, bugüne kadar bilmediğiniz bazı şeyleri öğrenme gibi bir durumda söz konusu olabilir sevgili boğalar. Bütün bir hafta size mutluluk ve huzur getirsin. Hoşçakalın. Bay bay.